Ben bu konuda istatistiklere hep çok inanırım. Hani belli gözle görülen veriler vardır. Yani belli bir düşüşte gidiliyorsa, yani bu çakılma noktasına geldiyse kesip atmak en doğrusu olduğunu düşünürüm her zaman.
Tam olarak evet. Yeni videoma hoş geldiniz ve bugün de İmaj Perde'de Celal Berk Gödüç'le beraber görüşeceğim ve girişimcilik hakkında kendisine sorular soracağım ve en güzel şekilde de kendisi bize cevap etmeye niyetli.
İnşallah.
Doğru mu?
<laughs> Evet.
<laughs> Evet.
<laughs>
Şimdi Celal, kendini bir partide olduğunu düşün ve birisiyle tanışıyorsun.
Hı hı. Evet.
Kendini nasıl tanıtırsın?
Kendimi nasıl tanıtırım?
Evet, kendini nasıl tanıtırsın?
Yani benim kendimle ilgili söyleyebileceğim en önemli şey çok çalışkan bir insan olduğumdur. İşim çok ön plandadır. Onun dışında iyi niyetli iyi bir insanımdır. Kimsenin <laughs> hakkında kötü bir şeyim yoktur. Bu şekilde.
Evet. Peki iyi niyetli dedin. Bu konuyu azıcık daha açabilir misin?
Yani iyi niyetliden kasıt şu, sadece kendi işime odaklanırım. Kimsenin ne yaptığı, ne söylediği, ne dediğiyle çok fazla ilgilenmem.
Evet.
Kendi doğru bildiğimi, kendi doğru düşündüğüm şeyi uygularım. Bu kadar.
Peki Celal, seyirciye paranı nasıl kazandığını anlatabilir misin? Şu an neredeyiz ve hangi işle meşgulsün ve burası da kendin olduğunu söylemiştin.
Evet, evet,
Ve ikinci bir yeriniz de var. Bu konu hakkında bize daha güzel şeyler daha bir geniş bir şekilde açılabilir misin?
evet, evet. Tabii ki. Biz tamamen sermayemizi kendi işimizden kazandık.
Evet.
Biz perde işiyle uğraşıyoruz. Faaliyet alanlarımız perde, döşemeli kumaş ve duvar kağıdı. Bunların aynı zamanda dikimi, montajı, işte kendi set koleksiyonumuz var. Bu ürünleri sergiliyoruz. Biz burayı benim babam 94 yılında kurdu.
Alanya'da mı?
Antalya'da kurduk ilk.
Evet.
İlk başta halı üzerineydi işletmemiz. Daha sonra Alanya'ya geldik ve perde üzerine çalışma yapmaya başladık. Tabii ben 95'liyim. <laughs> Biraz şey kalıyor yani benim doğumumla beraber kurulmuş bir şirket. Ben çocukluğumdan beri bu işin içerisindeyim.
Evet.
İşin mutfağından gelme diyebiliriz yani. Biz montajla başladık. İşte satışı öğrendik. Tek bilmediğim nokta <coughs> Çok pardon, dikiş kısmı. Hani terzimiz var, onu da terzimiz yapıyor.
Evet. Evet.
Ama onun da nasıl yapıldığını az çok anlıyorum. Sadece makinenin başına oturmuyoruz, öyle söyleyeyim. Onun dışında biz burada şu an Alanya'dayız. Metro kavşağında, metro depo girişinin karşısındayız.
Oba'da.
Oba'dayız. Diğer şubemiz de Mahmutlar'da. İki mağaza olarak hizmet veriyoruz.
Evet. Peki ilk başta demiştin ki halı üzerine başladınız.
Evet. Hı hı.
Halı üzerine daha çalışmanız var mı?
Yok, hayır, halıyla ilgili işlemlerimiz bitti.
Halıyı bıraktınız.
Evet.
Peki nedeni?
Ya <coughs> çok pardon. O şu şekilde gerçekleşti. Halının artık ömrü biraz daha bitmişti. Satış ömrü ve tatmin etmeyecek bir seviyeye gelmişti bizi işin açıkçası.
Evet.
Bu şekilde.
Evet, kısa bir aradan sonra yine sizlerle beraberiz. Şimdi gelecek sorumu yani ön bir şekilde açıkladın, yani cevabımı aldın ama bu işten ziyade başka bir geliriniz var mı?
Yok, hayır.
Sadece perde Dikiş konusuna da geçmek istiyorum.
Sadece perde, evet.
Dikiş bölümünüz, yani atölyeniz tam olarak nerede?
Hı hı.
Hemen bu mağazanın içerisinde bir alt kat.
Alt katımızda. Alt katımızda.
Orada da işçileriniz var. Kaç kişi çalışıyor?
Tabii ki. Bizim mağazamızda şu şekilde sabit olarak 3 kişi çalışıyor. Ama kendimize bağlı montaj ekiplerimiz var.
Evet.
Diğer mağazamızda çalışanlar var. Orada da 2 kişi çalışıyor. Dışarıdan bize çalışan atölyeler var. İşte ürün götürüyoruz o şekilde dikim ücreti karşılığında metraj bazında çalışan atölyelerimiz var.
Evet.
Yani sayımız yaklaşık bir 10-15'leri buluyor işin açıkçası.
10.
Evet.
Evet, çok güzel. Şimdi bir de bu dışarı verdiğiniz işler Alanya bölgesinde mi yoksa İstanbul'da mı?
Hı hı. Yo yo, Alanya bölgesinde biz bölgesel çalışıyoruz ama şu şekilde söyleyeyim, hani yurt dışına çok fazla işimiz oluyor.
Evet.
Şehir dışına gene işlerimiz oluyor.
Evet. Peki yurt dışına demiştin Celal. Tam olarak hangi ülkelere bu servisiniz var?
Evet. Ya her ülkeye ben Kanada'sından Moskova'sına kadar her yere gönderdim.
Yani bu
Amerika'ya gönderdik, her yere gönderdik.
internet üzerine sana herkes bu şekilde ulaşabilir.
İnternet üzerinden, Instagram üzerinden ulaşıyorlar. Bizim yerleşik burada olan müşterilerimiz var. Kendileri yurt dışına gittiklerinde yurt dışındaki evlerin ölçülerini alıyorlar. FaceTime üzerinden biz nasıl ölçü alacaklarını tarif ediyoruz.
Evet.
Moskova'da bu şekilde çok daire yaptık.
Çok güzel.
Evet.
Peki en çok gelirinizi o zaman perde işinde kazanıyorsunuz.
Tabii ki tek gelirimiz.
Doğru mu? Tek gelir. Başka bir şey yok.
Tek gelirimiz. Yok, hayır.
Peki açılma yönden bir düşünceniz var mı ailece?
Ya ben şu şekilde düşünüyorum. İlla ki hani yan işler olarak bir faaliyetimiz ileriki zamanlarda olacak ama benim ana işim bu. Ben hiçbir zaman tekrar bir ana kola girmem. Yani benim ana faaliyet kolum perdeciliktir. Ben bundan yürürüm. Çünkü ne kadar çok kolları çoğaltırsak işte dağılma, işi olan odak illaki biraz dağılacağını düşünüyorum ben.
Evet.
Peki şu an pazarlama bölümüne ben girmek istiyorum. Yani marketing'e az önce FaceTime'ı bahsetmiştin.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Müşteriler nasıl ölçeceğini gösteriyorsunuz internet üzerine.
Evet.
Bu şekilde yani bir gizli silahınız var mı marketing bölümünde? Yani hangi dalları kullanıyorsunuz? Şimdi FaceTime dedin, Instagram dedin.
Hı hı.
Peki bu kolları kullandığınız zaman ailece bir stratejiniz var mı?
Evet.
Bir gizli bir strateji. Yani bunu bizlerden paylaşabilir misin?
Ya İlla ki gizli stratejilerimiz var ama bunu paylaşmamız çok da doğru olmaz. Meslek sırrı olarak <laughs> kalsa daha iyi.
Meslek sırrı. Evet, meslek sırrını söylemek istiyorum. Peki,
Ya bizim en büyük sırrımız şu. <clears throat> Az önce dediğim gibi, çok pardon. Biz işin mutfağından geliyoruz. Hani işin mutfağından geldiğimiz için bizim en büyük sırrımız bu A'dan Z'sine bir ürün nasıl dikilmesi gerekiyor, nasıl olursa güzel olur ki bu noktada bizim tasarımcılık noktamız biraz ön plana çıkıyor. Bunu da şu şekilde ifade edeyim. Bizim kullandığımız bir program var. Kullandığımız program üzerinden müşterilerin evine biz işi uygulamadan seçeceği kumaşı oraya yerleştiriyoruz. Nasıl dikeceğimizi gösteriyoruz ve müşteri kendi evinde bu ürünün nasıl duracağını görüyor.
anladım.
Bizim işimizin en büyük sıkıntısı budur çünkü küçücük bir kumaş parçasından kocaman bir perde yapılır ve müşteri bunu hayal edemez.
Evet.
Biz bunu görsel olarak sunuyoruz ki karşı taraftaki müşterimiz de bizim ne ortaya koyacağımızı bilsin.
Evet.
Ona göre hani hayal gücünü de o da canlandırabilsin istiyoruz.
Görsel gücünü bahsetmiştim. Ben şimdi bunu böyle anlıyorum. Yani sizin bir kullandığınız bir program var. Yani bir mühendislerin kullandığı gibi, bir mimarın kullandığı gibi bir programınız var.
Evet. Mimarların kullandığı gibi. Evet, evet.
Bu şekilde o kumaşın rengini programa yüklüyorsunuz.
Aynen, aynen, aynen.
Kişi size resim gönderiyordur belki de ölçülerini gönderdikten sonra siz o evi o programa ekliyorsunuz ve o perdeleri gördüğümüz gibi o evin istenen yerlerine yerleştirdikten sonra müşteri bu resmi, videoyu sergiliyorsunuz, gösteriyorsunuz.
Hı hı. Evet, evet. Aynen, aynen öyle. Evet.
Peki müşterinin bu yönden sıkıntısı olduğu zaman ne yapıyorsunuz? Ben bu renkten hoşlanmadım diyor. Ben bu modelden hoşlanmadım.
Şu şekilde ben bu konuda kesin garanti sunarım. Bir müşteri benim eğer ki önerdiğim, tasarladığım bir perdeyi beğenmediğinde ben o perdeyi sökerim, hiçbir ücret de almam.
Tamam. O zaman diğer sorumuza hemen bağlantıyı ekliyorum, kuruyorum. Servisin önemi hakkında bizlere neler söyleyebilirsin? Yani az önce bir şeyler söyledin ama bunu tam böyle geniş bir şekilde bize açıklarsan çok güzel olur.
Servisin Hı hı. Tabii ki. Şimdi servisin önemi, bizim <clears throat> servisimiz aslında tek aşamalı gerçekleşmiyor. Biz burada mağazada müşterilerimize ürün sunarken bir servis yapmış oluyoruz. Ölçüye gittiğimizde öneride bulunurken ayrı bir servis yapmış oluyoruz ve işimizin son noktası bizim montaj. Biz aslında ne kadar kusursuz ölçü ve Mağazada sunum yapsak da biz bunu montajla bağlayamazsak bizim tüm servislerimiz işin açıkçası çöpe gider. Ben elimden geldiğince tabii ki yoğunluğumdan ötürü kaçırdığım müşterilerim oluyor. Evini ziyarete gidemediğim müşteriler oluyor ama her işin bitim noktasında bir gider bir kontrol eder. Herhangi bir aksilik olup olmadığını sorarım. Bu da aslında işi bağlama noktasında, yani işi son noktalama konusunda en önemli şeydir. Çünkü ben eğer gidip teslim etmezsem, oluşabilen sorunları görmezsem ya da montajcı arkadaşlarımın montajda ne gibi sıkıntılar yaşadığını, neyi neyden kaynaklı yapamadığını görmezsem bir sonrakinde ona göre gardımı alamam. Biz aslında bu noktada kendimizi sürekli geliştirerek ilerliyoruz. Çünkü gittiğimiz her yerde ne tarz sıkıntılar yaşıyoruz, biz nelerle karşılaşıyoruz da buna nasıl önlemler alıyoruz? Bu bizim için çok önemli bir noktayı oluşturuyor aslında.
Çok güzel. Yani servisin çok bir önemi var şirketinizde.
Tabii ki bizim tamamen servisten oluşuyor aslında işimiz.
Ve hata yaptığınız bölümlerden de hatalarınızı öğrenip bunu diğer müşterilere düzeltip ya da bir daha tekrar olmamasını sağlıyorsunuz.
Tabii ki. Aynen. Kesinlikle, kesinlikle.
Peki kaybettiğin müşterilerle ne yaptın? Misal bir müşteriye gittin, işi kapatamadın diyelim, değil mi?
İlla ki olabilir, illa ki olabilir.
O durumda kendini nasıl hissettin? Tam olarak yani ya şimdi ben babama ne söyleyeceğim gibi böyle bir durum oldu mu?
Ya neyin ben <laughs> yok. Yok, hayır, hayır. Çünkü onun hani bu konuda güveni bana çok fazladır. Yani eğer bir iş olmuyorsa bizde, hani ben her zaman kendi içimde, kendi iç muhasebemde neyi yanlış yaptığımı düşünürüm. Hani benden kaynaklı bir yanlış mı var yoksa ürünlerimizden kaynaklı bir eksik mi var? Tamamen bunlara odaklanırım. Aslında alamadığımız bir iş bize ne konuda eksik olduğumuzu öğretiyor. Biz neyi yanlış yaptık?
Evet.
Atıyorum ürünlerimizde mi bir eksiklik var? Sunumda mı bir yanlışlık yaptık? Tasarımda mı bir yanlışlık yaptık? Fiyatlarımız mı? <clears throat> Çok pardon. Fiyatlarımızdan kaynaklı bir sorun mu var? Aslında tamamının iç muhasebesini yapmamıza bizi teşvik ediyor.
Çok güzel. Peki şimdi başka bir konuya geçeceğim Celal.
Evet.
Paraya. Para konusu her zaman izleyicileri çok ilgilendiren bir bölüm.
Evet.
Paranın senin için önemini bizlere anlatabilir misin?
Ya ben bu konuda şunu söylerim. Her müşterime söylediğim şeyi de söyleyeyim. Para benim için her zaman ikinci plandadır. Yani benim için para bir amaç değil, araçtır. Ben hani hiçbir zaman çok para kazanayım, çok param olsun gibi bir insan değilim. Ha, para tabii ki günümüzde çok önemli bir şey. Para olmadan hiçbir şey olmuyor. Hani bunu hepimiz biliyoruz ama ben şu mantaliteyle hareket eden bir insanım. Ben işimi doğru, düzgün, kusursuz bir şekilde yaparsam illaki para kazanırım. Benim buraya gelip de Çok düşük karlarla zarar ederek yaptığım çok iş oldu. Ama bu işler bana bir vizyon kattı, bir artısı oldu. Ben bu noktada her zaman bunun fazlasıyla bana döneceğine inandığım için bu şekilde hareket ettim. Yani yoksa bizde illaki misal söylüyorum bir rakam çıkıyor. Bu fiyatın altına olmaz. İşte müşterimiz farklı bir rakam söylüyor.
Evet.
Yani olmaz deyip kestirip atabilirdim ama bizim her teslim ettiğimiz iş bize ayrı bir tecrübe katıyor. Ve ben bu konuda tecrübeye çok inanan, bunun faydasını göreceğimi düşünen bir insanım ki çocukluğumdan beri de babamdan da bunu gördüm.
Evet.
Böyle olduğu için de ben hani para her zaman ikinci plandadır. Para bir şekilde işimizi doğru düzgün yaptıktan sonra kazanırız.
Yani amaç değil, araç değil.
Amaç değil araç. Benim en büyük şeyim budur parayla ilgili.
Evet. Peki para insanı, daha doğrusu seni mutlu eder mi ve mutlu ederse nasıl eder? Ya da etmezse neden mutlu etmez?
Şimdi şu şekilde yani parayla ulaşabileceğimiz şeyler illaki insana bir mutluluk sağlar ama ben bu mutluluğun kalıcı olduğunu düşünmüyorum. Bu mutluluk yani parayla sağlanan mutluluk elbet bir noktada biter. Önemli olan bence bu konuda iç huzuru sağlamak. Hani insanın kendiyle yaptığı muhasebeden olumlu yönde, pozitif yönde çıkabiliyor olması.
Evet.
Ben tek başına parayla mutlu olabileceğimi düşünmüyorum yani.
Peki parayla mutlu olabilecek düşünen insanlar hakkında ne düşünüyorsun?
Yani herkesin kendi hayatı, kendi tercihi. Benim bu konuda birisinin hayatına yorum yapmak çok doğru değil yani.
Tanımadığımız bir kişi.
Ya tanımadığım bir kişi hakkında şimdi herkesin yaşadıkları, gördüğü şeyler farklı. Yani ben hayatımda çok paramın olduğu dönem de oldu, hiç paramın olmadığı dönem de oldu. Ailemin çok parasının olduğu, benim öğrenci olduğum için hiç paramın olmadığı dönem de oldu. <laughs>
<laughs>
Böyle olduğu için hani çok belli bir yerden sonra insan görüyor aslında parayla belli şeylerin elde edilmediğini. Hani yaşadıktan sonra hani benim yaşım şu anda işte 26 yaşındayım.
Doğru.
Yani dediğim gibi çok paramın olduğu dönemde de çok huzursuz olduğum zamanlar oldu, mutlu olmadığım zamanlar oldu. O yüzden çok da önemli bir şey değil yani bence.
Yani parayla her şeyi satın alamıyorsun. Doğru mu? Huzuru satın alamıyorsun.
Huzuru satın alamaz.
Mutluluğu satın alamıyorsun.
Sağlığı da satın alamayız.
Aynen.
Yani mümkün değil yani.
Arkadaşları, sevgiyi de.
Bence para aslında bu konuda biraz da yanıltıcı. Kimin yanında gerçekten arkadaş olarak, dost olarak, eş olarak bulunduğunu görme konusunda bayağı yanıltan bir şey yani benim nazarımda.
Evet. Evet. Şimdi bir değerler ölçüsünü düşün.
Hı hı.
Sıfırdan 10'a.
Evet.
Senin için para hangi konumda ve hangi yerde o ölçüde? Yani 0 en düşük noktası ve 10 en yüksek nokta.
Evet, çok güzel bir soru geldi. Hani ben buna <laughs>
<laughs> Yani parayı söyledin dedin diye.
evet.
Paranın çok önemi yok dedin.
Ya şimdi 0, 1, 2, 3 diyecek durumda değilim yani. Hani durumda değilim derken şu şekilde, hani paranın günümüzde nasıl bir gerçek olduğunun hepimiz farkındayız. Ha benim için 10 değil, 0 da değil.
Senin için
Ben 5 veya 6 demek istiyorum. Çünkü
5 mi 6 mı? Tam olarak netleşelim.
5 diyelim, ortada kalalım. Ne çok önemli ne hiç önemsiz. Tam orta noktada kalalım.
Evet. Ama parasız da bir şey yapılmıyor biliyorsun değil mi?
Parasız bir şey yapılmıyor. Tabii ki o konuda para bizim için önemli bir ölçüt ama dediğim gibi yani ben para odaklı yaşayan bir insan olmadığım için burada 5 diyorum.
Evet. Yani şimdi paranın önemi senin için 5'te ama sonuçta hepimize paraya ihtiyacız. Çünkü sonuçta bu yerin bir kirası var.
Tabii ki. İlla ki, illa ki çalışan giderlerimiz var, elektriğimiz, suyumuz var.
Yani işçinin, yani bunlar da olmazsa bu şekilde bu güzel mağaza da yani bu şekilde burada durmaz.
Tabii ki. Tabii ki.
Şimdi diğer bir ilginç soruya geçmek istiyorum ve kendi tecrübeni bize anlatmanı istiyorum. Para karakteri değiştirir mi?
Kişiden kişiye değişen bir şey bence bu.
Tecrübeni anlatmanı istiyorum bize. Yani şu an çok insanlar görüyoruz böyle misal orta sınıf araba biniyorlar. Ondan sonra lüks araba biniyorlar. Arabalarından iniyorlar. Ondan sonra yüzüne bakmıyorlar falan ya da tanıdığın insanlar olabilir.
Şimdi şu şekilde söyleyeyim. Hani ben daha genç bir insan olduğumu düşünüyorum yaşımdan ötürü. Hani 26 yaşındayım sonuçta.
Evet.
Benim çevremdeki insanların hani hiçbirisi hani yokluktan işte çok büyük varlığı görüp ya da çok büyük varlıktan çok büyük yokluğu gören insanlar olmadı.
Evet.
Hani yani her birinin belli bir durumu var ve o stabil, yani o standart üzerinden ilerledi. Böyle olduğu için de ben hani kendi çevrem bazında hani kendi tecrübelerimi aktaracağım için hani ben şu insanın şu şekilde karakteri değişmiştir demem doğru olmaz. Çünkü hani ben daha görmedim. Ha tabii ki işte 40'lı 50'li yaşlarımız hani Allah nasip ederse görürsek hani o zaman bu tarz bir olaylar yaşadığımızda o zaman tekrar bir oturur konuşursak o zaman bu soruyu cevaplamam daha doğru olur.
O günü bekliyorum.
<laughs>
Peki yatırımcı ya da bir girişimci olarak en kötü anını bizlere anlatır mısın?
Hı hı.
Tam olarak ne zamandı bu an? Yani ailece belki olabilir ya da kişisel kendi tecrübeni bize anlatırsan daha güzel olur. Bu anı bize anlatır mısın?
En kötü an
Ne zamandı ve neydi tam olarak?
ya bir işletmeci için, bir yatırımcı, girişimci için en kötü an yani işlerinin durduğu andır.
Evet.
Biz bunu 2003 senesinde yaşadık dediğim Antalya'dan Alanya'ya gelme olarak bahsettiğim zaman diliminde. O zaman tabii ki hani işte belli bir kriz vardı, belli sıkıntılar içerisindeydik ve o zaman kendi işletmemizi işte sıfırlayıp hani iflas edip buraya geldik.
Evet.
Böyle olunca hani bizim için hani ailemiz açısından hani en büyük şey bu olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Hı.
Yani zor bir dönemde durumdu. Çünkü işlerimiz gayet iyiydi, yolundaydı ama hani ülkenin içinde bulunmuş olduğu kriz hani gerçekten herkesi etkilemişti. Sadece bizi değil, herkesi etkilemişti.
Bütün Türkiye'yi. Peki bu yönden tanıdığın başka girişimciler ya da yani girişimciler var mıydı, yatırımcı?
Tabii ki.
Yani onlar da bu şekilde bu krizi yaşadılar mı?
Ya tabii ki herkes yaşadı bu süreci.
Belki batmalar oldu, iflaslar,
Ha ne oldu? Bazıları daha az yarayla atlattı. Bazılarının ekonomik gücü daha güçlüydü. Daha o varlıkları vardı.
varlıkları vardı mesela.
Daha zararsız atlattı diyelim ki ben o senelerde hani 9-10'lu yaşlardaydım işin açıkçası. Çok da hani gözlem yapabilecek bir durumda değildim. Öyle olduğu için de hani çok etkilenen vardı ya da çok etkilenen yoktu demem doğru olmaz ama hani büyüklerimden duyduğum gerçekten ciddi bir krizin oldu.
Evet. Evet, evet. Peki tam olarak bu krizi, sizin yaşadığınız krizi bize açıklayabilir misin? Yani şimdi dükkan battı dedin.
Hı hı.
O zaman borçlandınız belki bankaya, ev sahibine, öyle durumlar da yaşandı değil mi?
Tabii ki, tabii ki.
Yani Türkiye'de bu genel anlamda yani çoğu insan yaşadı o dönemi.
Yo, şu şekilde hani standart yani bilmiyorum, standart batma demek doğru da olmaz. Nasıl batılır onu da hani çocuktum dediğim gibi yani inşallah tekrar yaşamayız. Ama hani ne oldu?
Allah korusun.
İşte işlerimiz durdu. Para kazanamaz hale geldik. İşte kiramız vardı, giderlerimiz vardı.
Evet.
E baktık hani gelir gideri karşılamıyor.
Bu iş iflas.
En doğrusu bu işi noktalamak dedik yani.
Evet. Yani şimdi biz bir de burada neyi öğreniyoruz? Yani belirli işler belirli noktaya geldiği zaman bunu kabul etmeliyiz ki o işi bırakmalıyız. Değil mi?
Tabii ki.
Ondan sonra
Ya olmayan bir şeyi zorlamanın çok da alemi yok. İnat etmenin alemi yok daha doğrusu.
aynen. Aynen.
Bir şey için uğraşmak çok güzel bir şey ama hani ben bu konuda istatistiklere hep çok inanırım.
Yani bu evet.
Hani belli gözle görülen veriler vardır. Yani belli bir düşüşte gidiliyorsa yani bu çakılma noktasına geldiyse kesip atmak en doğrusu olduğunu düşünürüm her zaman.
Tam olarak evet. Ben de burada bir şey eklemek istiyorum. Bir kitaptan bir alıntı. Girişimcilik aynı mevsimler gibidir. Yani ilkbahar var, sonbahar var, yaz var, kış var. Siz de o dönem yazı pardon, kışı yaşadınız.
Evet,
Ondan sonra da şu anki şirketimizden ilkbahardan yazı yaşıyorsunuz.
evet, evet. Doğru, doğru.
Öyle diyebiliriz. Peki iş hayatında tutkunu yani şu anki bu aile şirketinizde buldun mu?
Hı hı.
Yani demin o
Tabii ki. Şöyle söyleyeyim, ben İstanbul Üniversitesi İşletme mezunuyum. Benimle birlikte mezun olan arkadaşlarımın çoğu işte şirketlerde çalışıyor. İşte hani isim vermeyeyim bilmiyorum, vermem doğru olur mu onu da bilmiyorum.
arkadaşların mı?
Arkadaşlarım işte büyük şirketlerde çalışıyor, bankalarda çalışıyor öyle söyleyeyim.
Söylemeyelim. Aynen.
Ve hani hepsinin belli çalışma saatleri var, belli standartları var. Ben aynen o aşıyor.
9 to 5 diyoruz buna. Yani 9'dan 5'e kadar.
9'dan İstanbul şartlarında o sabah 5 ile <laughs> akşam 8'e kadar <laughs> değişkenlik gösteriyor işin açıkçası.
Evet.
Yani ben İstanbul'da da yaşamış bir insan olarak bunu söylüyorum. Ya ben mesleğimi birinci, yani ilk olarak çok seviyorum. Mesleğimi sevdiğim için de ve biz gerçekten hani siz de bölgeye hakimsiniz. Çok güzel bir yerde yaşıyoruz.
Evet. Cennet.
Yani gerçekten cennet, trafik sorunumuz yok.
<laughs>
İstediğimiz yere 5 dakikada ulaşabiliyoruz. Yani sahile yürüyerek de olsa en uzak yerden 10 dakika mesafedeyiz.
Evet. Evet.
Ya bunlar gerçekten çok güzel şeyler. Ve hani işin açıkçası sevdiğiniz işi yapıp, yani bildiğiniz işi yapıp para kazanıp ve bu tarz bir yerde yaşayınca da gerçekten çok fazla artı nokta oluşuyor. Bu sizin için artık farklı şeylere dönüşüyor ve ben hani kendi açımdan şu şekilde söyleyeyim. Ben başarıyı çok takdir eden bir insanım. İnsanların başarılarını takdir eden bir insanım ve kendi hedefim de budur. Hani takdir ettiğim insanlar vardır büyüklerimden.
Tam olarak kimler?
İsim vermem doğru olmaz yani hani burada hani çok büyük isimler vermemiz lazım ama benim kendi çevremden de takdir ettiğim insanlar var.
Bu anne baba da olabilir.
Ya babam zaten hani çok başka bir insan.
Burayı kuran değil mi?
Hani onu söylemem çok inandırıcı olmaz. Hani herkesin babası idolüdür zaten ilk olarak.
Bence inandırıcı.
Öyle mi?
Çünkü sonuçta yani babam burayı kurdu değil mi?
Tabii ki ama hani insanlara samimi gelmez. Çünkü ilk olarak kendinden birisini söylüyor. Herkes ilk olarak kendinden birisini söylemek. Başkaları yani daha başka birisinin, aile dışından birisini takdir etmek aslında bence asıl erdem odur. Yani çünkü günümüzde artık insanlarda çekememezlik çok fazla olmaya başladı. Birisinin başarısıyla artık mutluluktan ziyade insanlar mutsuz olmaya başladı.
Maalesef evet.
Ve böyle olduğu için de hani ben dediğim bağlamda bazı insanların başarısını çok takdir ederim ve ben başarı isteyen bir insanım. Hani ben paradan çok hani arkadaşlarım bana hep şey söyler. Hani çok fazla çalışıyorsun. Hani espriyle karışık ne yapacaksın bu kadar parayı söyler. Yani bu şekilde cümle kurarlar.
Evet.
Ben onlara her zaman söylediğim şey şudur. Hani biz yani ben para için çalışmıyorum. Ben başarı için çalışıyorum. Yani şimdi artık şöyle bir şey var. İnsanlar buraya yıllardır bizi bildiği için geliyor. Babamı bildiği için, beni bildiği için, çalışanlarımızı bildiği için. Ben yani şunun oturtmaya başladık ve daha da iyi noktalara taşımak istiyorum. İnsanlar bizim için değil, imaj perde için gelsin. Yani burası bu işi dört dörtlük yapar, çok güzel çıkar. Bunlar bunun için gelsinler istiyorum.
Evet, çok güzel. Biz bir ara verelim.
Tamam.
Hemen birisi geldi.
Gel abi gel.
Merhaba.
Bir şey içer miydiniz bu arada?
Niyetliyim.
Ha, niyetli misiniz?
Evet.
Çok pardon.
Estağfurullah. Siz?
Ben bugün pas geçtim.
<laughs> Bye.
<laughs> Çalışmada çok zor oluyor da biraz.
Arkadaş burada mı çalışıyor?
Burada çalışıyor evet.
Tamam, o zaman devam edebilir miyiz?
Ha ederiz ederiz.
Tamam o zaman.
Evet Celal, peki iş hayatında nasıl karar veriyorsun?
Yani karar vermek bizde çok aşamalı olarak oluyor. Nasıl söyleyeyim?
Yani bir stratejimiz var, doğru mu?
Evet.
Yani bu stratejiyi tam olarak bize izah edebilir misin? Seyirciye anlatabilir misin? Mesela bir aile bir şirketinde nasıl bir stratejiniz var?
Ya benim ana noktam disiplin. İşlerin zamanında yapılması. Çünkü bizim programlarımız haftalık olarak hazırlanır.
Evet.
Saat kaçta nereye gideceğimiz bellidir. Nerede ne yapacağımız bellidir. Müşteriye verdiğimiz saatler bizim için çok önem arz eder. Ve bu bağlamda baktığımız zaman aslında bizim karar verme değil, bir süreci yönetiyoruz. Hani bizde karar verme noktasında çok fazla bir şeyimiz olmuyor. Hareketimiz olmuyor. Çünkü herkes ne iş yapacağını çok iyi bilir ve herkes işini yapar. Yani karar verme nasıl bir noktada olur? İşte bir şey aksi gitmiştir. Bir şeyin değişmesi lazımdır. Ya da az önce siz şey demiştiniz hatırlarsanız.
Hı hı.
Müşteri perdeyi beğenmedi. Karar verme burada çıkar. Değil, bizim bu konuda her şeyimiz çok net olduğu için aslında karar verme şeyimizi minimize etmiş durumdayız.
Evet. Peki karar verme sorusunu böyle anlayalım Celal. Misal önümüzdeki yıl kumaş